Birazcık geciktiyse hepinizden özür dilerim. Şimdi videoya geçelim. Evet sayın seyirciler, ben sunucunuz Şemsettin Maymun ve bugün Venom'la İsmail Maymun'un güreşini izleyeceğiz. Venom ve İsmail Maymun. Şimdi hepiniz sözlerinizi söyleyin ve güreşe geçelim. Benim sözüm We are Venom. Benim sözüm de sizde düzgün bir söz yok herhalde. Neyse geçeyim. Evet sayın seyirciler. Siz kamerayla izliyorsunuz ama taraftarlarımız da burada var. Süperman, Ninja Kaplumbağa, Gargamel bile burada, King Kong bile burada. Yani şey maymun. Neydi? Mahmut maymun. Arkadaşlar abimin adını unuttum ya. Burada Rıfkı maymun da var. Hadi güreşe geçelim o zaman. 3, 2, 1, 0. Ben İsmail. V Venom. Gel ulan buraya. Sen gel lan. Sen gel lan. Evet sayın seyirciler. Şu an çok kritik bir an yaşanıyor. Venom yere düştü. Ama sırtından düşmedi. Hadi Venom. Venom attı. Evet. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Yeah. Ben kazandım. Kupamı verin kupamı. Evet. Ben kazandım. Olamaz. Evet sayın seyirciler. Hiç beklenmeyen bir şey oldu. Venom değil, İsmail kazandı. Aferin kardeşim. Abi, abi. Evet İsmail, geç ve arkadan ödülünü al. Evet. Ödülüm gel buraya. Evet. Hey hey. Hey hey hey. Ben kazandım. Ben dünyanın en iyi güreşçisiyim. Ha ha ha. Dünyanın en iyi güreşçisiyim. Ha ha. Kimse beni geçemez. Emin misin İsmail?